İkinizin evi ayrı olacak. Sen burada yaşayacaksın, o orada yaşayacak. Asla karşılaşmayacaksınız. Ben sana bunun sözünü verdim. Şimdi sözümü tutuyorum. O kızla aynı ortamda olmayacaksın. Ama sen de hareketlerine dikkat edeceksin. O kızdan uzak duracaksın. Ve diyaloglara girmeyeceksin.
Sen nasıl istersen.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer için artık zor günler onu beklemekte. Beyza'nın hamileliği Cihan ve Hançer'i mutlu olabilmesi için büyük bir engel olacak. Cihan, I Hançer'i kaybetmek istemese de Nusret ve Beyza'yı tek şartları Hançer'i konaktan göndermek olacak, boşanıp Beyza ile evlenmesi için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Mukadder Beyza ve Nusret'i destekleyecek, öte yandan Nusret sadece bununla kalmayacak, şirkette de Cihan'ı oldukça zorlayacak hamleler yapacak, Cihan şirketteki olanlardan dolayı büyük bir zorluk çekecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.